Değerli arkadaşlarım, türküler Anadolu'nun tarihidir, edebiyatıdır, siyasetidir, romanıdır. Türküler aşk içerir, sevgi içerir. Türküler siyaset anlatır. Türküler destan söyler, acıları, umutları dile getirir. Bir toplumun duygularının, düşüncelerinin kaynağıdır, zenginliğidir. O nedenle türküleri gerçekten özel bir önemle ele almak gerekir. Ben bu çerçevede Arguvan'dan yetişmiş pek çok ozanımızın, çok değerli halk şairimizin nice türküler söylediğine, nice güzel ozanların gelip geçtiğine tanık oldum. Son dönemde bir daha baktım. Şimdi Arguvan'a bu gelişim dolayısıyla da bu türkülerden bir iki tanesini sizlerle paylaşmak için kararlaştırdım. İzin verirseniz, uygun görürseniz o türküleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama elimde sazımla ve türkü ağzıyla, hele Arguvan ağzıyla değil ama doğrudan bir okuyuşla da bu türküleri anmama izin verirseniz çok mutlu olurum. Önce buraya gelişimizle ilgili Aşık Bektaş Kaymaz'ın Ziyaret başlıklı o meşhur uzun şiirinden şu dörtlükle sizi öncelikle selamlamak istiyorum. Ya Allah deyip düşünce yola, ziyarete geldim dedeler sizi. Olam kapınıza hizmetçi köle, ziyarete geldim dedeler sizi. Bu dörtlükle Aşık Bektaş Kaymaz'ı anmış oluyoruz. Gene Arguvanlı <clears throat> Bekir Bektaş Eren'in türküler nasıl yaşanan gerçekleri, acıları dile getirir, bunun çok başarılı bir örneğini sizlere sunmak istiyorum. Göçün, ki bu Arguvan'ın gerçeğidir. Yoksulluğun, ki bu Arguvan'ın gerçeğidir, Anadolu'muzun gerçeğidir. İnsanları nasıl oradan oraya ekmek peşinde sürüklediğini çok etkili bir şekilde anlatan bu şiirini sizlerle paylaşmak istiyorum.
Aşık Bekir Bektaş Eren diyor ki, Felek bu yazıyı bana mı yazdın şiirinde, Azrail kapımızı çalıyor. Dertli bülbül yuvasını arıyor. Fakir insan daldan dala konuyor. Felek bu yazıyı bana mı yazdın? Köye gitsem bulamayım eşimi. Zehir ettim ekmeğimi aşımı. Çok tarlanın temizledim taşını. Felek bu yazıyı bana mı yazdın? Güz gelince Adana'ya giderim. Bebek küçük, ben bebeğe ne derim? Pamuk yaprağından yorgan ederim. Felek bu yazıyı bana mı yazdın? Antep'te çalışmak ilk işim oldu. Kemal Koç Havza'dan yeni iş aldı. Çanakkale fabrikası inşaat kaldı. Felek bu yazıyı bana mı yazdı? Bu işçilik artık bana zor gelir. Pancar dolu vagonlar tez gelir. Bu sözlerim var olana az gelir. Felek bu yazıyı bana mı yazdın? Artık pancar dolu vagonlar da gelmiyor. Çünkü pancara kota koydular. Pancar da ekilmez oldu. Pancar da ortadan kalktı. Evim küçük, misafirim geliyor. Fabrikadan usta beni arıyor. Fakir olan İstanbul'a doluyu. Felek bu yazıyı bana mı yazdın? 61'den 77 arası. Çocukların yoktur ekmek parası. Bir oda tutmuşum, yoktur halısı. Felek bu yazıyı bana mı yazdın? Kış gelince odun kömür alamam. Çocuklar büyüdü, burada duramam. Ekmekler küçüldü, para veremem. Felek bu yazıyı bana mı yazdın? Sene 77 işim iyi oldu. Aylık masrafım 5000'i buldu. Ayakkabım yırtık, pençesiz kaldı. Felek bu yazıyı bana mı yazdın? Bekir yazmayla derdin biter mi? Gül dalına her kuş konar öter mi? Fakir olan yatağında yatar mı? Felek bu yazıyı bana mı yazdın?
Ne kadar muhteşem. Yani Arguvan'daki hayatın, göçe mecbur kalışın, yoksulluğun bu kadar etkili, bu kadar samimi, bu kadar olayın üstünde durarak anlatılabilmesi gerçekten Anadolu'da o zengin gönüllü, görmüş geçirmiş insanlarımızın yapabileceği şeydir. Altında ezilmemiş, yoksulluğun altında ezilmemiş. Yoksulluğu yaşamış, yoksulluğu dile getiriyor ama yoksullukla alay ederek getiriyor. Yaşadığı acıları tebessümle, mizahla, gülerek dile getiriyor. Bu muhteşem bir gönül zenginliğinin, zengin bir ruh dünyasının varlığının ifadesidir. Burada, Arguvan'da böyle insanların böyle duyarlılıklarını geliştirebilmiş olması gerçekten hepimizin göğsünü kabartıyor.